Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Size bugün Sky Survival çekeceğim. Başlayalım. Önce bir çekim dedim. TNT ile patlattım. Bombalar işte TNT ile patlattım. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. O ne la? Bir dakika, oyun niye kasıyorsun? Ben maksimum FPS'te değil miyim? Evet. Ben şu en iyisi bunu short yapayım. Evet. Dur. Canlar sesi de geliyor. Neyse hadi. 3 tane de çekiyorum. Bismillah. 1, 2, 3. Yallah ya bismillah. Hop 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 hop. Al kırdın. Alan. Koş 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 koş. Şunu al, şunu al. Al da şunu. Aç la. Hadi aç. Aman atla gitsin ya. Hop. Evet. TNT ile patlaması gidince zaten düzelir. Oyunu kasam şu an çok fena kasıyor oyun. Normal böyle kasmıyor da. Oh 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 oh. Aha, oy çok kastım be oyun. Aha. Ne var la sende? Sharpness 1. O reis. Abi oyun niye çok kasıyorsun ya? Kasma la. Saplingleri aldık en azından. Ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ve game rule keep active, keep inventory true. Ya itemların gitmesini istemiyorum. Gidince de çok kötü oluyor yani şimdi. Bolca item olacak. Item'a gelse ağlarım ben yani. Şimdiki şurada chest vardı. Hop hop. Çoğu şey alamadım ama sallayın, boş verin. Canım sağ olsun. Değil mi kardeş? Sharpness şey de. Şunları şöyle şuradan bir koy. <clears throat> Sesim de az ya. Sesim yüksel hadi. Sapling çık hadi. Odun biraz. Odun bulsak diyorum da. Aha dur. La dur. Şimdi biz bundan nereye ekelim? Ana burada şey vardı la. Ana yok la. Neyse o zaten çok gerekli değildi. Gereksiz bir şeydi. Ne bileyim harita mıydı neydi bilmiyorum. Orada kitabı, o kitabı açmayacağım. Ama alacağım, aşağı atacağım. Ki bu arada doğru şeyde de şey var. Şeyde şey var. <laughs> Evet çok güzel şeyde de şey var. <clears throat> Ya of. Şu yağmurun sesinden nefret ediyorum. Bari durun oyun sesini kapatayım da. Oyun sesini kısayım. Ve water clear. Water clear. Tamam şimdi yağmur gider. Yağmur da oyunu kastırıyor.
Evet. Kıralım biz şunları. Taşımız var. 2 tane. Ha, bizim daha çok taşa ihtiyacımız var. Evet. Şurada spawn var. Orada chest var. Ama ben şey yapacağım ilk önce. Şöyle bir ineyim. Oh, ah, oh, oh, çüş. Oh, oh, ölüyordum, geberiyordum. Geberiyordum az kalsın. Şuradaki chest'i alacağım. Şurada bir tane daha chest var arkadaşlar. Ama onu açmayın bak. Şurada bir yer, aa bak. Şurada bir yerde bir tane daha var. Onu açmayın. Açar o tuzak bak. Ha. Yok o değil. Nerede la o chest? Şunu aç ama başka bir tane daha var aşağıda. Onu açmayın. O tuzak. Hop, sende ne varmış bakalım. Aa, kemik kemik. Hop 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 hop. Tarla yaparız. Kemik lazım. Büyütürüz ya. Diğer chest nerede onu bilmiyorum. Ama işte tehlikeli, onu açmayın. Açarsınız. Bitti yani. TNT ile patlar. Bari ilk önce şunu al da. Nereye gitti la? Ana. Ha, buraya geldi galiba. Al kırdım. Şunu alayım. Evet. İlk önce şöyle bir şey yapalım. Şuraya chest. Chest koy. Şunu şöyle koy. Bunu böyle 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 böyle. Al şu pickaxe'i al. Pickaxe'ı. Al şunu al koy. Şimdi şu pickaxe'i al şöyle koy. Şimdiki. Ben buradan şöyle atlasam. Sonra şuraya şöyle atlasam tamam. Şu wool'lardan 3 tane alsam. 1, 2, 3. Tamam, bu wool'lardan 3 tane aldık. Şu spawn takılsa nasıl olur? Diyorum ben size. Evet. Şu chest'i açsak. O 2 ayrım varmış. 3 gold varmış. Tamam. Bu yolları biz yaparız. Sorun yok arkadaşlar. Hatta ben şu an biraz daha wool toplayayım olmadı. Hop. Yola ekleriz. Bu wool'lardan. Ah. Aha. Dur. Şuraya bir tane düzgün güzel bir yol yapak. Aha. Anam dur la. 2 tane wool almam lazım benim. Aha gitti aşağıya. Of, güzel oldu gitti. Tamam. Şimdi gidelim. Yatak yapak. Hop. Aha. Oh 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 oh. Canım. Canım gitti canım. Oh. Ölmeyeceğim bana ne, ölmeyeceğim. Böyle çıkacağım, var mı ya? Var mı böyle?
Gençler iki tane ayrım var. Ayran, aha şurada da ayran varmış. O ayranları alırız. Şurada da kömür var. Şuraya bir gideyim şimdi. Orada maden var. Aha şurada kömür var. Aa dur, şu tarafta da şey chest var. Onları alacağım. Şurada şurada. Şurada. Ama oraya kola basmayacağım. Oraya kol ne işe yarıyor bilmiyorum. Abi oyun niye kasıyor? Oh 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 oh. 10 FPS ne la? Ben şunun bir ayarlarına bakacağım. Bekle. Öf. 10 FPS ne? Brightness şöyle biraz kıssak. Auto ne? Small değil. Normal yap. Şu fast yap. Punch yaptık. Punch. Daha iyi mi oldu sanki? Ha burada chest vardı. Buradaki chest nerede? Ana chest yok. Neyse Allah. Şu arkada chest vardı inşallah. Şu arkada chest duruyor. La bir çıkamadım ha. Evet oradaki chest duruyor. Yani acaba bu map'i değiştireceğim yani. O pasta. O kemik tozu. O o o o. Karpuz. Hop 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 topla topla topla. Ay lapis yok. İstiyor muydu la bu? İstiyorsa yani yapmak şimdi diyorum. Ama burada chest var. Onun chest nerede ya? Of. Ya da ilk önce şuraya gidelim de aşağı toplayak ağaç. Odun toplayak. Abi düştük. Anne tamam tamam. Hadi bakalım. Şimdiki. Abi bu daha çok kasar. Dur. Punch fast. Tamam. Başka ne? Hop. Anne. Anne. Bana lokantadan bir kek falan getirsene. Şovum eve gelmeyecek mi? Oley. Dedi ve yalan söyledi. Evet. Benim skinim Atom TR'ye benziyor. Çünkü Atom TR'nin ya oyun skinini seviyorum. Şöyle lapis blok ya da neyse. Hadi bakalım. Chest yaptık. Yatak yapacağız kendimize. Anne zorla mı? Gelmek istemiyorum ya. Gelmek istemiyorum. Gelmek istemiyorum. Bu ne coconut? Ne yapayım ben? Hop.
Böyle geleceğim.
<laughs> Ben bunu ne yapıyorum ya? Bunu koyacaktım.
Anne olsun o bizim arabası kıyafet yok mu gerçekten teyze? Hiç de evet demeyin yani.
Hop.
O mesela o şey lacivert kırmızı kırmızı şeyli ki ne altına falan giyersen şuna yok sanki bunun TS'den çok farklı anne.
Ben şu iki tane fidan vardı. Onlar nerede? Onları ben bir dikeyim. 3 taneymiş. Tamam. Yok buraya değil. Şöyle koyalım. Tamam. Aa bak burada da odun var. Şunu böyle değil. Ya susun susun. Hadi bakalım. Aa. Bu nereydi kim? Neyse durun. Ben şu şeyleri alayım. Şu ağacı büyüteyim. Aha dur büyüdü. La dur. Oh. Oh ağacın içine doğduk. Oh. Şunu da şöyle yap şimdi. Büyüt. Tamam. 2 tane ağacımız oldu. Şimdiki. Buraya girmeyeceğim şimdi. Biraz gelişeyim. Gençlik. Hadi bakalım. Pastamızı biz koyak mı? Ya neyse acıktığımıza koyak. Bu arada ben neyde oynuyorum? Bakalım. Ace'te. Pro değil. Şunu şöyle yapsak. Ya abi. Şunu illa team yapacağım ya. Tamam. Dur. Neyse daha iyi oldu ya salla. Biz buraya cobblestone jeneratör falan yapacak mıyız? Yapacağız galiba, tamam. Ama ben yapması çok iyi bilmiyorum. Ya da yapmasam. Ya şimdi ben iyice şeye sararım. Yapmayayım ya. Yok yapmayayım ben en iyisi. Tamam. Ben şu pastayı koyayım chest'e. Sonra kaç tane taşım? 2 tane taşımız var. Şey yapacağım. Şu an bir bakalım odun var mı? Taş var mı? Ana kırmış. Yok kardeş. Ben burayı istemedim. <laughs> Yok ben burayı istemedim. Taş var mı? Aa dur taş. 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 Ama sen ciddi misin dostum? Neredesin dostum? Lanet olsun dedim lanet. Lanet olsun dedim lanet olsun. Bunun altında var değil mi taş? Sen balak. Tamam şimdi şunu kırsak. Tamam. Şunu şöyle yapsak. Tamam. Korkuyorum bu arada düşeceğim diye. Abi.
Taş toplamam lazım yani mecburen. Taş. Ama korkarak topluyorum işte. Sonra da. Ha dur, burada şey var. Taş var. Buradan devam edelim biraz daha. La yeter. Water clear. Oyun kastırıyor. Ses de gitti la. Ses de baya kötü oldu.
He.
Water clear.
Ne yapalım kızım?
Hop, şunu şöyle yap bak. Şöyle yap. Böyle yap. Al, kırdım. Kırdım. Bunda silver yoktu inşallah. Varsa ağlarım. Soul Survive'da var zaten. O bana yetiyor. Hop hop. Tamam. Yeter herhalde bu kadar. Bunu şöyle yap. Şunu da kır şöyle. Hop. Hello. Hop. Aa, gece olmuş. Akşam olmuş la. Yatalım. Bugün bir yere gidemedim. Ama gideceğim şimdi. Bekleyin. Oraya uydu da ben şuraya şöyle kapatabilsem kapatayım yani, kapatabildiğim kadar. Aa, şuraya bir tane toprak alalım. Çünkü ben oradan düşerim yani. Her türlü düşerim. Yani. O yüzden olmasın diyorum. Öyle bir tehlike olmasın istiyorum. Şuradan bir tane, şuradan şöyle balta yapacağım da. Odun bir tanesi eksik. Abi.
Enes, sen kitabımızın ismini yazdın mı?
He. Evet. Of. Hop. Hı.
Sen hemen ıslardın mı aklında?
Az. Hadi bakalım. Hadi neyse durun ya. Ben sonra alırım o saplingleri. Bolca da odunumuz olacak. Zaten. Hadi bakalım. Ben arkadaş şuradaki şeyi giydiğim diyorum. Bekleyin. Bir tane şey yapayım, kürek. Taştan. Toprak kazıp biraz şey yapacağım. Gençlik İngilizcem kötüdür benim. Bir de map de İngilizce ya. İngilizcem kötü halde olduğu halde ben gidiyorum İngilizce map'le oynuyorum. Nasıl mantık var ben ya? Arkadaşlar beni dövün. Dövün beni, dövün, dövün. Aha. Bismillah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Şart nasıl kılıcımız var. Oy ya.
Evet. Biz buraya gitmeyelim daha fazla. Şunu şöyle kır. Şunu da şöyle kır. Ya işte kır şunu ya. Biraz kum kazalım. Kaz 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 güzelim. Kaz kaz hiç acımayacak. Aa, zurna zur dediği yere geldim. Aa, dur. Şöyle, dur. Tamam. Tamam. Hop. Abi! What the hell? What the hell? Şunu da şöyle kapat bari. Ben düşerim buradan oğlum. Ben her türlü düşerim la. Abi. Ama ya illa bana yolumu yaptır, yolumu düzelteceksin mi? Aha dur, şuralar şey. Şurası şey. Tamam, burası kötü yol. Şöyle yapsak. Sonra dur. Sonra ben şu odunu da kırsam. Evet, şimdilik ben şuraya yol yapacağım. Ama şimdi düşerim diye korkuyorum. Şimdiki o zaman şöyle bir şey yapacağız. Tamam, yetti. De ben bir kendi dünyamı gitme, bir taştan aletler yapayım. Şu şakır kendini kır. Şakırken şakırken bir kardeşlik varken. Şakırken şakırken bir kardeşlik varken. Al koysan oğlum. Oğlum buraya değil ya. Geber. Geber. Oğlum neyse Allah işte koyduk. Ben şöyle kendime taştan bir alet, taştan kazma yapayım. Summertime, summertime, bir kardeşlik varken stick yok. Al şunu al. Şöyle şey yap. Evet.
Ben ne yapıyorum ya? Doğru, pickaxe yapacağım. Pickaxe. Pickaxe. Pickaxe yapacağım gençler. Pickaxe. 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 Bir kardeşlik varken japır japır japır. Burada ayran da var galiba bildiğim kadarıyla. Umarım var yani, yoksa ağlarım. Kömür var ama sadece galiba. Ha dur, şuraya maden var, ben oraya gideceğim. Bir tane ayran çıksa fırın yapacağım. Sonra ayran pickaxe yapacağım. Gideceğim şuradaki diamondlardan alacağım. Orada 2-3 tane diamond var. Demir de var. Bilmem ne var. Oh! Çüş, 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 çüş. Bir kardeşlik varken japır, japır. Bir kardeşlik varken japır. Hiç yemek yok mu la? Bak. Bak şimdi. Oğlum yalnız niye yemek yok benim? Aa bak şurada Spiderman. Spiderman. Aa şurada ayran var. Ana vallahi orada ayran varmış la. Evet orada ayran var da. Ben şöyle bir şey yapacağım. Ya bizim sonumuz da var. Acı ben şuraya bir toprak kazayım. Şuraya da kaz. Ben bunu niye yaptım böyle? Ya sen ne yapıyorsun? Oğlum bak. Oğlum. Oğlum bak dayamazsın. Oğlum bak dayamazsın çocuk. Bak çocuk. Lan ben ne diyorum? Summertime, summertime, bir kardeşlik varken japır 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 japır. Summertime, summertime, bir os. Hös, kamerayı gördünüz mü gençlik? Oha. Oha. Şu pastayı da al. Şöyle koy. Koy bakalım. Nereye koyayım? Koyayım şöyle işte. Aa, ye bakalım. Al yedik. Al işte. Aa dur la, ben sonu koymuşum buraya. Summertime, summertime, bir kardeşlik varken şunu da al. Şunu da al. Tamam. Şimdiki biz gideriz madene, hey maden. Of ya, oyun donma, oyun donma. Oyun güzel, oyun güzel, oyun güzel. Bir kardeşlik varken summertime, summertime. Ya kardeşlik varken summertime, summertime. Koy. Ama bizim olduğumuz yerden biraz kopartırız yani, sorun yok hacı.
Abi yağmur mu yağacak? Bize akşam oluyor bilmiyorum. Onun için spawner vardı değil mi? Spawner olmasın hacı. Abicim lütfen spawner olmasın. Ha yok öyle bir şey olmamış tamam. Aha. Aa, yaklaştık. Aa bak yaklaştık kesin. Abi. Aa bak diamond dedim ya size. Geber geber geber. Ha? Ya şey zaten şu an sadece oyun ekranı çekiyor. Masaüstü falan çekmiyor. Onu ayarladım ben. Anam kaçmıştı. Summertime, summertime, bir kardeşlik varken. Aa terlik çıktı ayağımdan da. Neyse terlik kaybettik. Terlik kayboldu. Terlik kayboldu. Terlik kayboldu. Terlik kayboldu. Hoş. Ayran gitti, ayranım gitti benim. Güzeller güzel ayran. Neyse ben ne diyorum ya, sabıttım iyice. Kafa yedim ben kafa. Kafa yedim vallahi salam. Gençler benimle takılmayın. Abi ah gitti güzel bir şey. Ha dur aldım onu. Bunu da alacağım. Alacağım hadi. Alamadık. Benim sende ne var? Sende ne var? Oo o o o o o o. Gençler gençler gençler. Gençler. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Niye kardeşlik varken? Abicim ama neden gidiyorsun sen şimdi ya? Gitme. Ayranlar gidiyor. Vallahi gitti bütün ayranlar. 10 tane ayranımız var. 4 tane de işlenmiş var. Summertime, 11 tane oldu. 12 oldu. 13 oldu. 14 oldu. Kömür de gaz. Maden kazıyoruz gençlik. Of. Pickaxe yapayım, şuradaki diamond'dan da alayım. Bir dal ver bari. Diamond. Oo, kömür. Alırım bir dal. Şunları biz evet taşla aramıyoruz. Taşla alamıyoruz, evet taşla alamıyoruz. Parlasın şuralar. Aman bismillah tövbe. Düşüyordum az kalsın dünyadan düşüyordum. Buradan cobblestone da kazıyordu lan. Ne güzel. Ama şöyle bir şey var. Biz buradan Şurayı doldur la şurayı. Düşeceğim ya şimdi. Yani arkadaşlar düşmezsin deseniz de ben her türlü düşerim ya. Ben kazmayımdır. Kazmak üstüme yoktur yani. Ben her türlü düşerim. <clears throat> Evet. Bu ben biraz sıkıcı geçebilir. Biraz maden kazdım. Biraz gezeceğim ama haftaya, yani her hafta 3 video geliyor dedim yani bir ara. Yani şu anda diyeyim, belki bilmiyorsunuzdur. Her hafta 3 video gelecek. Onlar hafta sonu cuma, cumartesi, pazar. Hafta içi yapamıyorum çünkü hafta içi bilgisayar yasak. Yasak olduğu için girmiyorum. Ancak benim falan olduğuna giriyorum. Aa, şurada chest var. Şuraya gidelim mi gençlik? Gideriz hadi, tamam gidelim. Bak hadi. Bak. Oğlum bak git. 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 Kaç tane? 18 demir, 4 tane işlenmiş. Şunlar giy. Altın zırh. Şuradan setimizi tamamlarız. Altın zırhın. Sonra ver elini demire. Ver elini bilmem neye. Ver elini bilmem şeye. Beleşten bu ne? Ne diyor burada? Salla. Şimdi gençlik biz burayı iyice sömürdük. Ama şuradaki diamond'ı alamadım. Demir pickaxe yapayım, geleceğim buradan altın alacağım ki biz şunu taşla alıyorduk değil mi? Ama salla, lapise de gerek yok zaten. Lapise saçma sapan bir şeydir arkadaşım. Summertime, summertime, bir kardeşlik varken. Japır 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 japır. Ya Allah ya bismillah. Dışarıda sıkıldığımız alak. Şu chest'e bakayım. Bu ne la? Annem, annem creeper. Geber. Geber. <laughs> Abi çok iyi ya. Creeper çıkamıyor salak. Ne salak biz dörtleri. Yani yol yapmakta kullanırız. Sonra ben bu dünyaya geri geleceğim hacı. Haberiniz olsun. Buradaki ağacı kesmek için gelirim. Neyse biz şimdi çıkak şuradan. Aks. Pickaxe. Pickaxe. Eve gideyim de bölüm bitireyim. Kaç dakika oldu bu arada, bir dakika arkadaşlar bakayım. 27 dakika olmuş. Ben eve gideyim, bölüm bitireyim. Bu bölüm biraz bayağı maden kazdık. Diğer bölüm gelir, şuradaki diamond'ı da alırım ben. Pickaxe. Gidelim bir şimdi evimize. Yatalım. Sabah olsun, videoyu kapatalım.
Şu pastayı. Doydu adam. Bak pasta çok kötü bir şey ama salla. Hadi bakalım sabah olsun. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da. İyi. Woo! Hadi bay.